Günaydın. Birkaç gündür hava çok kötüydü. Bugün güneşli bir pazara uyandık. Hemen kendimizi dışarı attık. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz.
Acıktık.
Geceler boyu sesine uyandım. Sen sandım ellere uzandım.
Yeniden selamlar. Sizi en son kahvaltıda bırakmıştım. Sözde oradan çıkınca ilçeleri gezecektik. Ama Nevşehir'in güneşine aldanmamamız gerektiğini bir kere daha acı bir şekilde deneyimledik. Mutfak alışverişi yapıp sonra da eve geçtik. Ama tabii ki evde duramadım. <laughs> Şimdi arkadaşımla haberleştik ve yürüyüşe gidiyoruz. Sıcak yatağından hunharca kaldırılıp <laughs> yürüyüşe getirilen arkadaş gibi arkadaş. Yürüyüşten geldim. Bugün kahvaltıda da bayağı bir şeyler yediğimiz için çok zengin bir kahvaltıydı. O yüzden hafif bir şeylerle geçiştirelim akşamı diye düşündük. Şimdi ton balığı salatası yapacağız birlikte. Akşam yemeğimiz hazır.
Kendiminkini ekstra köpüksüz yapmama kaç puan? Bir vlogun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herkese iyi pazarlar, keyifli akşamlar diliyorum.